İneceğiz. Daha silahın olduğu yere inmediler. Adam hareket etmiyor. Adamlar kayboldu. Gel abi gel gel gel. Adamlar çatıda, ben silah buldum. Şuraya gel abi, burada silah vardır gel. Al abi tabancayı. Bak orada M dört mi mini mi bir şey var. Üstümüzde ha. Gel burada V S S var gel.
I need some rune crystals.
Gel miniyle oynarım ben de.
Bak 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 gördüler bak geliyorlar. Geldiler abi. Gel abi gel gel gel. Abi burada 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 burada. Beni bak bir yedi beni burada.
I need
Ya abi sen miniyle nasıl vuramadın onu?
Mermisi bittiği için olabilirim. Diğer adama sıktım çünkü. Adamlar iki kişiydi.
Allah Allah'tan adam kolsuz çıktı.
Adam kolsuz çıkmadı mı? Onun da mermisi bitti. Diğer silahını çekmeyi akıl edemedi o. Yoksa götürüyorlardı bizi.
Önümüzde adamlar var, dikkat et. Basacağım ben.
Şurada silah gördüm, onu bir alayım hele, yoksa öleceğiz biz burada.
Burada bir yerde adam var.
Bunlar yandalar Furkan.
Aynen. Gördüm. Buradalar.
I need some rune crystals.
Merdivenin oradalar.
Yukarıya geliyorum, bekle.
Bir baygınları var abi. Gel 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 gel. Bir baygınları var. Geldin mi? Yukarıdaki odanın orada bayılttım abi. Bak şurada.
Enemies ahead!
Geldiysen çıkıyorum.
Çık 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 çık.
Bak biri düştü.
Enemies ahead!
Aynen. Bak gene bize yazmadı. Tövbe estağfurullah.
Lan tut gelmedi lan.
Toki'de adam var. Şu yönde.
Enemies ahead!
Bir de bak e, en arkadaki şey var ya. Toki. Onun orada adam var, bir de şurada var.
Enemies ahead!
Biz ona geçiyor.
A K var, A K'ye geçiyorum. Bak abi biri şuraya girdi.
Enemies ahead!
Biri onun arkasındaki yerde. Gördün mü? Bak birinci katta.
Enemies ahead!
Tamam hadi gidelim basak. Yapacak bir şey yok.
Geliyor. Baktın mı yerdekinde ne var onda?
Biz on mermisi aldım yerdekine.
Bu taraftan gidelim, bu taraftan.
Marked a location.
Öyle yapacağız öyle. Yok bile önümüzdeki yerde. İkinci katta şu an. Bak bizi gördü bu.
Şunun ikinci katında.
Marked a location.
Tamam onu diyorum ben de işte. Abi buz atsana. Diğeri de şurada.
Enemies ahead!
Gel abi. At abi önümüze. Gel abi. Bomba geldi abi. Bu tarafa doğru gel.
Bomba geldi. Kafa yedi kafa. Bas bas bas.
En üstte değil mi?
Aynen.
Bomba geldi. Tamam baygın. Diğeri nerede? Diğeri bu tarafa geliyor. Beni bayılttı bunun arkasında, bunun arkasında.
Enemies ahead!
Ulan yerden kalkmak bilmedik ya. Neyse şunda kit varsa kit alak. Şuna bak, yerden kalkmak bilmedik. Var mı abi?
Kit yok. Sömürdün gittin be.
Abi baktım orada yatmışsın, almamışsın, ben dedim herhalde ondan almadım. Kullanmıyor diye. Adrenalini basayım sonra sargı bezi basacağım. Kaç kişi var sende? beş vardır herhalde.
Dört var.
İyi. Bende de üç var.
Kitin var mı?
Var var. Şuradakini al abi. Ya da ben alayım, kafana göre fark etmez.
Enemies ahead!
Al al. İkimiz onar kişi alsak yeter.
dört etti.
Rozoktepe'de adam var.
Marked a location.
Tamam. Buggy ile gideceğiz. Ben ben kullanayım, sen sık. Soldan sağdan nereden de alayım?
Bu taraftan gelecek büyük
Marked a location.
Önümüzde önümüzde iniyorlar.
ihtimalle.
İniyorlar galiba. İne aynen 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 abi.
Allah'ına kurban lan.
Bak öbür taraftan tepeye çıksaydık sıkıntıydı bize.
Hadi oğlum artık. M dörde geçiyorum.
M dördü var abi, alırsan gel.
Bunda da var. Bunda sen al onu.
Yo yo bende var M dört. Çalamıyoruz. Şu dördü bırakayım ya. Üçüm var.
Kompansatör var mı? Yok. Hadi arabaya gel, arabaya daha gideceğiz. Şuna bir bakayım. Kompansatör var mı? Yok, tamam. Bin bin bin. Adam mı gördün? Drop'a gidiyorum.
Bas drop'u basak.
Oradan da Pochinki'ye gideriz zaten. Bu yolun üstü Pochinki üstü.
Bak hele bu adam niye bu kadar azaldı ya? Biz iki kişi alana yirmi kişi öldü ya.
He bak elli kişi vardı az önce. Bak bu Desert Rain var ya. Bak biz buradan çıkana kadar beş kişi aldı.
Buralara da girmişler.
beş kişi aldı biz buradan çıkana kadar. Kasıntı var acayip.
Aynen Pochinki'de olabilirler.
Pochinki'de herhalde ya. Bula buzlanmış.
Buralar buzlanmış.
Marked a location.
Bu evde olabilirler ha. Bu evdeler.
Abi burada. Adam direkt var ya bizim gelmemizi bekliyormuş ya. E nerede bunun adı?
Adamı var çünkü.
Kardeşim bekle be. Aha, sende yedi oldu bizde beş. Tamam güzel güzel gidiyor. Kesin nişancıları var mı? Ben aşağıdakine bakıyorum. Sen mini mi kullanıyorsun?
Aynen bende mini var.
Tamam. Adamı gördün mü? Direkt sıktı ya.
Beni indiriyordu adam.
Beni de indiriyordu. Abi bırak şunu, tam sağlık kitini al ya.
Ya illa geleceksin salça olacaksın değil mi?
Adrenalini almadım al, al diye. Hadi gideceğiz, hadi arabaya bineceğiz haydi.
Tamam bir dakika.
Adam bırakmadılar. Haydi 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 gel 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 daha. Adam var çıktı Cemal abi. Lan ezemedik, sık şuna sık. Tamam önümüzde şarjör değiştir.
Marked a location.
Önümüzde buz attılar, gördün mü?
Buz attı, buz attı, buz attı.
Sola geçiyor.
Kavrlan. Sola geç, sola geç.
Şuraya geçiyor.
Bu tek kişi olmayabilir, dikkat et.
Ananı. Abi bu sağlam ayak değil. Kit basıyorum abi. Abi sol tarafta gösteriyor şu an bana. Basıyorum abi.
Bu harbiden de sağlam adam değil. Dikkat et.
Yedi abi bas. Bas. Alevde de yanıyor. Aynen abi.
Öldü öldü.
Tamam bak bak fişeğe bak.
Bak adama.
Üçüncü seviyesi varmış. Yeleğini pert etmişiz. Tamam.
M K Groza var dropta ya.
Tamam ne alacaksan al. Ben almıyorum.
Yo, ben bir şey almayacağım droptan. Bunun adı neymiş? Joso.
Tamam hadi gidelim hadi. Arabaya binek gidelim. Kimse kalmadı.
Aynen.
Bunun hatası neydi biliyor musun? O buzu attı ya, kendini yukarı attı. Belli etti yerine. E, araba gördün mü? Buggy'yi geçeceğim direkt
Gördüm.
Marked a location.
oraya açacağız. Haydi. Sen sür hele, sen sür.
İnşallah bir kaza bela açmam başımıza.
Arabaya geçti. Sıkıntı yok. Devam et abi. Tamam. Drop'un oradan ekip geliyor. Acil şurada dur, cam bas, buzla burayı. Ben kit basacağım.
Buzlarsak ayıkırlar bizi.
Sağda sağdan iniyor. Sağdan indi.
Sağdan indiler.
Şuradalar abi.
Enemies ahead!
Furkan bunlar
Şundan yelek alayım abi. Bir seviye yeleğim vardı tamam.
bu tarafa geçti ya.
Marked a location.
Tam net görmedim ama.
Tamam. Geliyorum sana doğru arabayla. Bu drop. Sen mi ateş ettin?
Burada durdular ben ateş edince, gel basak.
Marked a location.
Nerede tam? Arkada durmuşlar.
Marked a location.
Ne yapıyoruz?
Biz soldan yaklaşak. Arka tehlikeli olabilir.
Arka. Önümüzdeki evde gördüm sanki. Burada gördüm. Burada burada burada. Şurada duvarda duracak.
Burada da adam var lan.
Orada dedim işte. Abi dedim ya burada adam var.
Lan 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 lan.
Buradan geldi. Senin o taraf arkadan dolanıyor.
Arkadaşı var, dikkat et. Senin işaretin gördüm onu da.
Beni adamın kucağına attın ha. Çünkü bizim arabamız daha hızlı. Yaklaştığım anda sıkmaya başla. İki kişi, iki kişi ha bunlar.
Tamam, bende o iş.
Bunlar drop'a baktılar.
Tamam.
Bunlar alana gir girmeye çalışacak. Burada evlerde bir yerde dururlar.
Marked a location.
Oradalar mı?
Durmadı lan bu.
Nerede?
Bu tarafa doğru devam etti. Bak orada.
Gördüm. İki kişiler.
Marked a location.
Abi solda. Abi sık. Abi başını basıyor. Çabuk sık şuna. Salak kendini öldürdü. Abi arkadan sıkan var. Abi şurada.
Enemies ahead.
Kit basıyorum abi. Abi gö gö gösterdiğim yeri gördün mü?
Yok görmedim işte. Ondan buz attım buraya.
Değil misin?
Enemies ahead.
Şuradaydı galiba. Adam adam var ya. Sırf bize yağlı olmamak için kendini öldürdü ya. Motor geldi. Arabaya arabaya arabaya. Aa bu sıkıyor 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 sıkıyor.
Bir görsem.
Şurada kay ağaçta göster gör, göster.
Enemies ahead.
Ağaçta. Arabaya arabaya arabaya.
Arabanın lastiği patlak. Motorluya dikkat etmemiz lazım.
Arkadaki arabaya geçeceğim. Arabadan in Cemal abi, şunun lootuna bak. Ağırlık yapıyor.
Motorlu burada, motorlu burada.
Marked a location.
Burada bir yerde.
Öldü.
Enemies ahead.
Sen de.
yedi de A K, A K'de kaldı.
Ya sen M dördün yok mu?
Basacağız ona ya. Var var M dörtte işte A K'de kalmış. Arabayı getireceğim, basacağız ona. Bin arabaya. Önümüzdeki bak büyük çalıda. Sol bomba geldi.
Bom.
Soldan çalacağım. Aynen. Şuna bakayım bakayım neyi var. E, kutu. Aa bu o adam. Bu adam. Haritanın yarısını alan şerefsiz. Kar doksan sekizi var.
Be belli oldu zaten.
Kar doksan sekize geçiyor.
Geç geç geç.
Adrenalin basıyorum abi.
Bas kardeş.
Tamam hadi arabaya binek gidelim. Drop'a bakacağız mı?
Senin durumun nasıl?
Yani yeleğim kötü.
Tam bakak o zaman.
Suda mı? Suya düşmüş, boşver.
Evde adam olabilir şu solda. Alan dışına çıktık biliyorum. İçeri doğru gideceğim. Kasıntı var abi.
Kastı bir dikkat edelim.
Abi dört kişi kaldı. Dikkatli olun. Araba sesi aldım. Araba sesi aldım. Sağda var. Bakıyorum abi. Abi. Sen Allah'ına kurban. Ölmedi abi.
Beni bayılttı. Senin Allah'ına kurban.
Allah'tan dedim ha. Kurtar gelmiyor. Böyle gel, sola gel, sola gel, sola gel. Heh geldi tamam. İki kişi kaldı. Bak sen arabadan indin ya, ben anladım onun direkt şey olmadığını. Çünkü bir kişi gitti bunlardan.
Benim yelek çok kötü oldu ha.
Tamam bunlardan bakarız gel. Abi bunu yeleğim felt etmişsin.
Ya ona çok sağlam vurdum.
Gel bunda iki seviye yelek var gel. Biraz çıtır hasarlı. Buz atsan direkt buzun biri parçalanacak, ona göre oyna. Gördüm. Abi öyle durma, öyle durma, bu taraftalar. Bu hizadalar.
Enemies ahead!
Bak biri buzun orada, biri solda, ağacın orada. Şurada.
Enemies ahead!
Oo sağlam sıkıyorlar. Sağlam sıkıyorlar. Abi ikisi de buzlarının orada.
Gördüm.
Yedi ağacın oradaki sağlam yedi. Kafa yedi. Şuradaki de kafa yedi.
Enemies ahead!
Ağacın oradaki var, gösteriyor şu an. Ağacın oradaki kafa yedi, kaskı gitti. Şarjör değiştiriyor.
Bunlar alanda. Alan işi gelmeden bunları bitirmemiz lazım.
Buz attı.
Şu ağacın oradaki nerede bir daha işaret?
İki, iki. İkisinin, ikisinin de yeleği yok. Şurada bak.
Enemies ahead!
Lan oğlum kaç tane kaldı? doksan sekiz yedin. Düş lan şurada.
Enemies ahead!
Biri şurada bak.
Buzdaki bana sağlam vurdu.
Enemies ahead!
Öbürü şurada bak.
Enemies ahead!
Lan oğlum dört tane kaldı, doksan sekiz yedin. Ne kask yelek varmış sende ya.
Gösterme yere. Yeri buz full. Büyük ihtimal onun canı yok.
Bir baygın versek.
Baygın. Baygın verdim. Baygın verdim.
Hangisi?
Buzun oradaki baygın.
Ağaçtaki mi? Bu mu?
Enemies ahead!
Ay öbürü öbürü.
Tamam güzel. Bunda adam.
Aynen onda abi. Yaklaşacağız. Aynen abi.
Baygınını aldım.
Şarjör değiştiriyor.
Burada.
Abi benim önümde ağaç var ya.
Hadi uğraştırma bizi ya.
Gel abi benim attığım buzlara gel. Gel değiştirmiş bu. Şurada bir yerde galiba.
Enemies ahead!
Emin misin?
Abi ateş geldi o taraftan.
Bana buzda gibi geldi de. Bir dakika ben canımı toplayayım.
Tamam topla. Ben ön tarafa doğru yaklaşıyorum, alana doğru. Bir metrem var. Sen de benim attığım buzlarlar gel. Soldan da alacağız. Buna yapacak bir şey yok.
Benim yeleğim yok ha ona göre.
Tamam benimki de iyi durumda değil zaten. Gördüm.
Nerede?
Enemies ahead!
Şurada kafa yedi. Kafa yedi şurada. Öldü.
Allah.
sekizin istatistiğine geliyorum. En iki defa kafa vurmuşum. üç.